Ya ne oluyor ya? Niye bağırıyorsunuz siz? Aa, beni hiç dinlemiyorlar ya. Bir dakika durun bakayım. Aa, ben video çekeceğim diye etrafı temizliyorum. Siz her defasında batırıyorsunuz ya. Bırak şu yastıkları bakayım, bırak. Sen var ya elebaşı. Bırak Eslem. Hemen çocukları al. Kovuyorum sizi ya. Gidin bu evden.
Nereye gideceğiz ya?
Gidin ya, ben temizlik yapıyorum. Her yeri batırıyorsunuz. Çıkın evden, çıkın.
Nereye gideceğiz ya?
Çık, bana ne? Beni ilgilendirmez. Çık buradan, çık.
Oo.
Bir daha gelmeyin ya.
Nereye?
Allah Allah.
Gelmiyor ya. Hadi gidelim, gelmiyor ya.
Evleri temizliyorum, her yeri batırıyorsunuz. Şımarıklar sizi.
Hadi bir daha gelmiyor.
Babası ayrı dert, çocuğu ayrı dert.
Ha bak sen ya.
Çıkın, bir daha gelmeyin buradan.
Çıkın çıkın.
Sushi.
Bir şey buluruz, siz gelin.
Ne yaparsanız yapın, beni ilgilendirmez. Beni rahat bırakın, evim temiz kalsın.
Buradan daha iyi.
Güle güle.
Buradan daha iyidir.
Oh be. Allah Allah. Her yeri batırdılar ya. Şuranın haline bak. Her yerde yastıklar var. Ben sizi mahvedeceğim ya. Onlar yokken ev çok sessiz oldu. Ay çok canım sıkıldı ya. Acaba neredeler? Ay havada buz gibi. Çağırsam mı acaba tekrardan? Durun bakayım, ben bir Eslem'i arayayım. Neredelermiş bir sorayım ya. Allah Allah. Kim bilir neredeler, buz gibi havada da gittiler. Keşke kovmasaydım. Babalar yanında ama. Dur bakalım. Alo?
Alo.
Neredesiniz Eslem?
Anne İstanbul'dayız. Babam bana Rumi kostümü alıyor.
Neredesiniz kızım? Ne işiniz var İstanbul'da?
Anne sen git dedin. Biz de gittik uzaklara işte, daha ne yapak?
Kızım beni almadan neden gidiyorsunuz ya?
Kovdun ya bizi.
Ya kovmasaydın bizi.
Bizim seninle bir işimiz yok.
Allah Allah. Neredesiniz? Tam yerinizi söyleyin çabuk bana.
Söylemeyiz.
Gelme hayır.
Resim atın bakayım bana. Resim atın, yeriniz nerede? Çabuk resim atın.
Resim atıyoruz, attık. Bak bakalım neredeyiz.
Nerede bunlar ya? Aa, burası neresi? Eslem'e Rumi kostümü almışlar. Ben de geliyorum. Sakın oradan ayrılmayın. Sizin yanınıza geliyorum.
Bizi biraz zor bulursun.
Bulurum ben sizi, bulurum. Eyvah. Kapat kapat, hemen geliyorum. Çıkacağım birazdan.
Hadi, hadi çocuklar eğlenin.
Kapat kapat. Bulacağım arkadaşlar.
Eğlenmeye
Arkadaşlar burası neresi? Bunlar nerede böyle? Şuna bakın. Eslem'e Rumi kostümü almışlar. Bayağı da eğleniyorlar. Benim hemen arkalarından gitmem lazım. Hemen. Nasıl gideceğim? Koşarak giderim artık. Ne yapayım, yakınım. Sapanca'dan İstanbul'a koşarak gideceğim. Of, koşacağım diye yoruldum ya. Evet evet, buldum buldum. İşte burası. İşte. Ben sizi şimdi suçüstü yakalamaz mıyım? Ta nerelerden geliyorum ya. 2 saattir sizi arıyorum. Koşarak geldim. İşte buradalar. Siz buraya mı geldiniz?
Ne arıyorsun sen burada ya?
Ya 2 saattir koşuyorum ya.
Nasıl koşarak mı geldin?
Evet, koşarak geldim.
Arabayla 2 saatte geldik.
Hayır, koşarak geldim.
Allah Allah.
Buldum sizi. Nerede o Eslem?
Nasıl buluyorsun sen bizi ya?
Nerede o Eslem?
Bizi mi takip ettin ya?
Çabuk. Yakalandın mı Eslem? Bakayım.
Allah Allah.
Hani Rumi kostüm almıştın? Neredesin bakayım? İşte burada. Eslem kayıp Rumi burada. Sen ne yaptın? Ama çok güzel olmuşsun.
Yakalandık ya.
Bravo, kayıp Rumi'yi buldum herhalde sonuçta.
Yakalandık.
Değil mi?
Bak bakayım aynı.
Ya bizi nasıl yakalayabildin?
Buldum sizi bak. Bana fotoğraf atmışsınız. O fotoğrafı kovalaya kovalaya sizi koşarak geldim buldum. Çok güzel olmuş ama ya.
Nasıl koşarak buldun ya?
Kızacaktım ama kızamadım. Şu an çok beğendim. Tuğba Hanım ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum. Güzel günlerde giysin.
Bir şöyle bir yürü Rumi bir yürüsün bakalım.
Bakayım. Aa tiken.
Evet, bravo. <laughs> Ya Eslem çok güzel olmuş kıyafetin.
Bu tiken mi? Bu tiken mi?
<laughs> Diken değil onun.
<laughs> Tiken mi diyor? Hayır, aksesuar.
Onun aksesuarı.
Çok güzel.
Bu tiken.
Ama buna bir de mor saç yakışır değil mi?
Evet. Mor saç ve çizme.
Bir de mor saç. Mor saç.
Ve tamamlanacak.
Evet. Tam bir Rumi olmuşsun. Bakayım şöyle ceketine. Çok güzel olmuş.
Burada ne var?
<laughs> Fermuar anneciğim.
O fermuarı. Ay, yavaş yavaş yavaş. <laughs>
Bize bu aksesuar.
Ya tamam, şu an çok sakinleştim. Sinirlenmiyorum. Ama çok yakışmış. Şimdi sana ne yapıyoruz? Mor saç alacağız ve bir çizme alacağız. Tam bir Rumi olacaksın, tamam mı? Böyle bile Rumi'sin. Bak burada kocaman Rumi yazıyor. Rumi. <laughs> Bravo Eslem. Eslem poz veriyor. Poz ver Eslem.
Bir tane de video alayım.
<laughs> Yusuf. Yusuf sana da ne yapalım? Saja kostümü diktirelim mi?
Eslemciğim, nasıl hissediyorsun
Batman. Batman.
Batman mi?
kendini?
Anne.
Güzel.
Anne. Anne.
Beğendin mi?
Gibi. Anne.
Rumi gibi.
<laughs> Rumi gibi.
Rumi oldun zaten.
Evet. Anne.
<laughs> Dön bakayım arkana.
Rumi'nin savaşta adamlar vardı yani. Onu istiyorum onu.
Çok tatlı olmuş.
Tamam, yaptıralım sana da, tamam mı?
Ne söylemek istersin senin gibi YouTuber'lara?
Eslem. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ay yerim.
<laughs> Ya Eslem bak burada çok güzel kıyafetler de var, gördün mü?
Anne. Anne. Bana da yaptırak mı?
Abiyeler falan.
Bana da yaptırak mı?
Sana da yaptıralım, tamam.
Anne Yusuf'u da Cumi yapalım. Hayır hayır Cumi istemiyorum.
Yaptıralım mı?
Saja Boys istiyorum.
Saja Boys tamam. Saja Boys istiyor.
Saja Boys.
Saja istiyor. Hayır, Saja istiyor.
Saja Boys.
Yusuf'a Saja yaptıracağız.
Anne o grubun ismi. Saja Boys. Onu istiyorum.
Olsun, onu istiyor.
Şimdi mi yaptıracağız?
Hayır şimdi olmaz oğlum. Sipariş vereceğiz, siparişe göre.
O öyle hemen çabucak dikilen bir şey değil ablacığım.
Tamam mı?
Ama Eslem'in neden hızlıca geldi?
<laughs>
Ay 2 gün uğraştım ben ona.
Ben onun siparişini 10 gün önce verdim. Haberin yok senin.
10 gün.
Evet.